Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili Trabzonspor taraftarları, renktaşlarım. Bugün <clears throat> Trabzon Bodrum'a gitti. Bodrum'da oynadı. Kalemizde Taha, Melharu Salih, Okay Arif, Lundstrom Ozan, Zubkov Muhammed Çam, Antonu Nwakaeme Draguş. 11 ile başlamış Trabzonspor. Evet. <clears throat> Maça biraz baktım. Çünkü evet buradaydım. Orada İstanbul'un 3 kulübünün maçlarını açmışlar. Tabii ki bizim maç açılmadı. Ben de maçın son dakikalarına doğru eve geliyordum. Dedim şu maçı bir açayım, biraz bir izleyeyim dedim. Maalesef Trabzonspor bildiğiniz gibi arkadaşlar eski tas, eski hamam. Evet. Yani bazı futbolcular Trabzonspor'u kafasında bitirmişler. Evet. Fatih Hoca burada Cihan Çanak, Cobal, Sikan, Edin Viski'yi oyuna almış. Sonradan tabi. Ozan Tufan'ı, Lundstrom, Arif Boşluk değiştirmiş. Muhammed Çam'ı değiştirmiş. Draguş'u değiştirmiş. Ama yalan bu bizim oyuncunun bir tanesi niye değişiklikte gözükmüyor bilmiyorum yani. Yani maç ortada geçti. Bodrum Spor 12. dakikada Taylan Antalyalı'nın golüyle 1-0 öne geçmiş arkadaşlar. Yani biz de golü Muhammed Çam atmış penaltıdan. Ya benim şimdi arkadaşlar iki tane Galatasaray maçı oynadık. Gerçekten bu Galatasaray maçı Trabzonspor'un oyuncularının psikolojisini bozmuş yani. Yani öyle şey yapmaya gerekmez.
Çünkü adamlar hem kupayı aldılar hem de bugün şampiyonluk kupasını alacaklar. Çünkü herifler presli oynuyorlar. Bence hak ettiler yani. Kim ne derse desin. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor Bodrum'da berabere kaldı. Ya öyle bir oyun yapısı var ki Trabzonspor'un şu Batista Mendy, Jim Jobel, bir de kim vardı onların yanında bir oyuncu daha vardı. Yani 3 kişi. 3 kişi topa sahip olamadılar. Topa ortada dolaşıyor ortası can gibi. Ya arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya? Yani bir insan ayağında top tutamaz mı ya? Yazıklar olsun size Trabzonspor ya. Yazıklar olsun ya. Yediğiniz, aldığınız paralar size haram olsun diyorum yani. Hak ediyorsunuz. Trabzon geriye düştüğü maçta Bodrum FK ile berabere kaldı 1-1. Trendyol Süper Lig'in 36. haftasında Sipahi Bodrum FK ile Trabzonspor karşılaştı. Giray Betun Bodrum stadyumunda oynanan mücadele 1-1 eşitlikle sonuçlandı. Karşılaşmanın 12. dakikasında ev sahibi ekip Taylan Antalyalı ile öne geçti. Trabzonspor bu gole 76. dakikada penaltıdan Muhammed Çam ile cevap verdi. Bu beraberlik Bodrum FK 36 puana, Trabzonspor ise 47 puana yükseldi. Küme düşme hattında bulunan Bodrum FK önümüzdeki Kayseri deplasmanında galibiyet arayacak. Trabzonspor ise haftaya Samsunspor'u misafir edecek. Şimdi arkadaşlar 96-7'de Brazao ceza sahasında Cihan Çanak ile mücadelesinde yerde kaldı. Hakem Çağdaş Altay penaltı noktasını gösterir. VAR'dan gelen uyarı üzerine pozisyonu inceleyen Çağdaş Altay penaltı kararını iptal etti. Çünkü arkadaşlar Trabzonspor bu sene hakemler bizi Avrupa'dan ettiler. Yani Avrupa Kupası hayalimiz suya düştü. Sevgili Trabzonspor taraftarları, tabii ki gerçekten bu sene İstanbul takımları bizleri Avrupa'da temsil edecek arkadaşlar.
Onun için pek de üzüldün mü Bayram? Üzülmedim arkadaş. Niye üzülmedim? Çünkü Trabzonspor belli ki bir oyun şablonu yok. Bir oyun düzeni yok. Bir senenin içinde 3 tane teknik direktör. Kimse kusura bakmasın. Böyle bir takımdan ne beklersiniz yani? Anca böyle oyun şablonu beklersiniz. Kimin sahada ne yaptığı, ne oynadığı bellidir. Şimdi bu videoyu kısa keseceğim arkadaşlar. Bu sezonun biz bir an önce bitmesini istiyoruz. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, şöyle beğenin arkadaşlar. Abone olun bana. Abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Allah'a emanet olun.